Orijinal bir kulp ve çok kaliteli görünüyor.
Güzel ama bence ahşapları daha iyi olacak.
Ve bu şifonyer bununla özdeşleşti değil mi artık? Ikea'nın meşhur şifonyeri.
Evet. Bence ahşap kulp da güzel olabilir. Kızlar yazın ahşap rengi, yani şöyle ahşap rengi göstereceğim.
Bence olur.
Bence ahşap. Ben buraya bunu bak hayatım, görüyor musun? Üzerine de böyle iki tane raf alayım diyorum, ahşap raf. Öyle düşünün. O zaman bu kulplar ahşap mı olmalı yoksa gri mi olmalı? Ve bence boyanınca çok güzel oldu, temiz oldu. Biz bunu eski evimizde almıştık.
Ela'ya almıştık.
Ela'ya. Aa evet, Maltepe'deyken almıştık. Bence güzel oldu hayatım. Ben çok beğendim.
Üç tane ev gezdim.
Evet, üçüncü evi bu. Bu arada ben de hiç bunun boyanacağını düşünmüyordum arkadaşlar. Bayağı güzel oldu.
Orijinal ahşap bir mobilya. O yüzden ömürlük.